Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Ben Sevda, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Hayat böyle yeşil yeşil geçiyor benim için şu aralar. Çok seviyorum hepinizin bildiği gibi bitkileri. Yeni yeni yavrularım oldu. Arzela Botanik'ten çok ciciş yeni yeni bebeler aldım. Hepsi birbirinden güzeller. Fakat evin içi şu anda inanır mısınız böyle içeride bomba atılmış gibi görünüyor. Aslında şu alanı sadece, yani sizin kadrajda gördüğünüz kısmı ancak var. Geri kalan kısmı yok efendim. Mümkünse bana böyle evinizde bir saloncuk köşede bir yerde falan böyle yatıp kıvrılacak az yer kaplarım. Öyle çok fazla yer kaplamam çünkü kampçıyım bildiğiniz gibi. O yüzden kamp hayatında işte ne kadar minimal yaşanabileceğini gayet iyi yaşarım, bilirim. Dolayısıyla da valla varsa öyle bir yeri olan sizlerin böyle evlerinde falan yaşamaya başlayacağım. Çünkü anladığım kadarıyla bu bir rahatsızlık, bu bir hastalık, bu bitki konusu. Tayland'dan bir sürü filodendron ve alokasya çeşidi getirmiştim. Gittikçe bu manyaklık başka boyutlara ulaşmaya başlıyor. Daha fazlasını istiyorum, daha fazlasını istiyorum sürekli. Elbette filodendronlar daha kolay bitkilerdir. Alokasyalar biraz daha bilgi gerektirir. Biraz daha bahçıvanlık bilgisi, biraz daha işte profesyonelce bitkiyi duyabilmeyi, anlayabilmeyi gerektiren ama çözülemeyecek, anlaşılamayacak herhangi bir şey yoktur. Onların bir dili var. O dili eğer çözerseniz her şey çok rahat, çok güzel bir şekilde ilerleyebiliyor. Bakalım bizlerim yeni gelen çocuklarımla nasıl anlaşacağız? Çünkü evimin koşulları, balkonum yok, işte yılın belli dönemlerinde belli şekilde güneş alıyor, işte veya almayan yerlerim var falan. Bakalım nasıl yapacağız? Bir de bunlar büyümeye başlayacaklar. Büyüdükleri zaman dediğim gibi bana evin içerisinde hiçbir şekilde yer kalmayacak. Yani böyle elime bir şey aldığımda böyle kalıyorum. Çünkü şu anda gerçekten evde hiçbir şeyi bir yere bırakabilecek durumum yok. Gerçekten yer yok. <laughs> Tıklım tıklım her yer. Ayrıca pislik içinde, toz toprak içerisinde, yerlerde kil bilyeleri, toprak parçaları. Fakat ben böyle bu şekilde kirlenmeye bayılıyorum. Çok seviyorum. Deli gibi yoruluyorum. Ama Allah hepimize böyle güzel mutlu yorgunluklar versin. Sağlığımız yerinde olsun yeter ki. En önemli olan şey sağlığımız eğer yerindeyse ondan sonraki bütün yorgunluklar son derece mutlu, çok keyifli olan yorgunluklar deyip artık başlayalım dilerseniz ay takvimine geçelim. Ama ne zaman? Az sonra.
21 Ekim Pazartesi, 22 Ekim Salı, 23 Ekim Çarşamba küçülen ay. Sağlık bakım bilgileriyle giriş yapıyoruz yine bu haftaya. Göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerlerimiz, karaciğerimiz, yemek borumuz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız ve koltuk altlarımız hassaslaşacak olan organlarımız olacak. Yani çok daha zayıf olacakları için hastalıklara karşı da daha savunmasız olacaklar. Dolayısıyla bu organların bakım ve de tedavileri bu nedenle 2 kat daha fazla önemli hale geliyor. Şeker hastalarının çok daha fazla dikkatli olması gereken günlerdeyiz. Fırça masajı ve soğuk duşun selülit üzerinde son derece etkili olacağı günler. Cildinize, yüzünüze uygulayacağınız peeling kremleri yine harikalar yaratacak. Cildiniz nefes alacaktır. Saçımızı boyamıyoruz, kestirmiyoruz. Epilasyon ağda manikür pedikür yaptırmıyoruz. Nasır tedavisi için harika günlerdeyiz. Diş doktorunuzdan artık randevu alabilirsiniz. Yeni ay dönemine kadar yapılacak olan diş tedavileriniz çok daha etkili olacaktır. İşte krom, kaplama, dolgu, bunların hepsi yerlerine çok daha iyi oturacak. Dolayısıyla da kısa ömürlü olmayacaklardır. Ayrıca kanama riskiniz de minimum düzeyde olacaktır, bilginize. Bahçe işlerine gelelim. Yabani ot temizliği, çapa yapabilirsiniz. Yapraklı bitkilerin gübrelemelerini yapabilirsiniz. Dolunay yeni ay döneminde herhangi bir şey ekmiyor ve de dikmiyoruz. Yine de bazen böyle işte hani ekstra günler oluyor. Bildiğiniz gibi o zamanlarda o günler içerisinde bir şeyler ekip biçebiliyoruz. Bahçe aleti temizliği yapabilirsiniz. Özellikle saksıda baktığımız bitkilerin sulanma günlerindeyiz. Yeni bir kompost oluşturabilir, çimleri biçebilir, şifalı otları toplayıp kurutabilir, bitkilerinizde budama yapabilirsiniz. Fideleri şaşırtmıyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Çelik ve de sürgün alabilirsiniz. Geldik ev işlerine. Boya, duvar kağıdı yapmıyoruz. Ütü, kuru temizleme, elektronik alet temizliği, kireç çözme, evin genel temizliği, pencere, kafes, kümes temizliği yapabilirsiniz. Mutfakta ise ekmek ya da mayalı işler, yoğurt, tereyağı ve lor peyniri yapmıyoruz. Turşu, sirke yapabilirsiniz. 24 Ekim Perşembe, 25 Ekim Cuma, 26 Ekim Cumartesi ve 27 Ekim Pazar küçülen ay olacak efendim. Sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, midemiz, diyaframımız ve de saçlarımız etki altında kalacak organlarımız olacağı için bunların bakım ve de tedavilerine yönelik hareket etmek gerekiyor. Tansiyon sorunu, kalp çarpıntıları, uykusuzluk yaşamanız gayet mümkündür. Selülit için soğuk duş ve fırça masajı, cildiniz için peeling etkili olacaktır. Saçımızı boyamıyoruz ama saçlarınızı kestirecek olursanız çok daha sağlıklı ve de gür bir şekilde uzayacaklardır.
Epilasyon ağda yaptırmıyoruz. Nasır tedavisi için olumlu günlerdeyiz. Manikür, pedikür ve dövme yaptırabilirsiniz. Geldik bağ bahçe işlerine. Çit taş döşeyebilirsiniz. Meyve ağacı ve bitkilerinizi gübreleyebilirsiniz. Patates ekebilir, bahçe aletlerini temizleyebilirsiniz. Kompost oluşturmuyoruz. Şifalı otların toplanması ve kurutulması şifalarının en üst düzeyde korunmasını sağlayacaktır. Meyve ağaçlarını ve bitkileri budayabilirsiniz. Fideleri şaşırtmıyor. Saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Kök bitkilerinin ekim ve dikimini yapabilirsiniz. Ayrıca soğanlı, rizomlu süs bitkilerinizi de yine aynı şekilde ekip dikebilirsiniz. Ev ve mutfak işlerinde bana yine hüsran var efendim. Çünkü aklınıza her ne iş geliyorsa hepsinde ay bu sefer bizi destekliyor olacak. Tam destek bize yani. Bir bitmedi şu işler ya. Gerçekten yani nefret ediyorum. Ama işte yapmayınca da sonrasında daha fazla birikiyor o işler ve daha fazla zamanımızı çalıyor hayatımızdan. O yüzden de daha fazla yoruluyoruz. İşte ay takvimi güzelliği burada devreye giriyor. Bizi daha az yorulmamızı sağlıyor. Bizi daha az yoruyor. Dolayısıyla da ay takviminde olmayı, ay takviminde kalmayı ihmal etmeyiniz. Zaten hepimiz buradayız. Çünkü neden? Bizler YouTube'un dünyadaki haftalık olarak ay takvimi bilgilerini paylaşan tek ve de yegane kanalındayız. Sizler de bizimle birlikte buradasınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana yine bu hafta sonunda keyif yok gibi görünüyor. Ben bütün bu işlerimi yapmaya devam edeceğim. Daha da işler var. Yazlıklar, kışlıklar falan gibi rahatsız başka işler de var elbette. Tüm o evin normal işlerine bir de bunlar ekleniyor. Saksılar boyanacak, işte bu şey, şu dalgametrenin içine yosunlar konulacak, işte bitkiler bağlanacak, bık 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 bık. Bir sürü iş var ama ne güzel. Yeter ki sağlığım yerinde olsun. Seve seve yapıyorum bunların hepsini. Güler yüzle onlarla böyle öpüşe koklaşa yapıyorum. Çünkü bana çok müthiş bir terapi sunuyorlar. Eğer bir terapiste gidecek olsaydım eminim çok daha pahalıya gelecekti bana. Böylelikle artık o terapi konusunu çözmüş durumdayım. Ne ilaç kullanıyorum efendim zaten. Güler yüzlü bir insan olmaya gayret ediyorum. Evin içinde onlara da sürekli güler yüzümü gösteriyorum. Kuş sesleri dinletiyorum. Bildiğiniz gibi su şırıltıları dinletiyorum. Çünkü ana vatanları birçoğunun o Güneydoğu Asya bölgesi olduğu için o işte elbette bunlar anneannelerinin, dedelerinin olduğu yeri genlerinde taşıyorlar. Bu sebeple de onları ben de mutlu etmeye çalışıyorum. Çünkü onlar beni çok ama çok fazla mutlu ediyorlar. Haklarını vermek gerekiyor. Efendim önümüzdeki hafta sağlığım el verecek olursa yine sizlerle yeniden burada buluşabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın ama yeşil kalmayı unutmayın.